Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Mucizül Beyan neslimize hitap eden Tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Tarihçe-i Hayat sayfa 332 Âyetü'l-Kübra hakkında birkaç söz. Bediüzzaman Hazretleri Kastamonu'da iken Âyetü'l-Kübra namıyla adıyla Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini, kainattaki mevcudatın lisanlarıyla ispat eden muazzam bir risale yazmıştır. Kainattaki mevcudatın, yaratılan şeylerin, eserlerin lisanlarıyla ispat eden muazzam bir risale yazmıştır. Bu risale için Üstadımız şimdiki dehşetli tahribata karşı bir hakikati Kur'aniye, bir sedd-i azamdır demiştir. Kalbe geldiği gibi acele olarak yazdırılmış, birinci müsvedde ile iktifa edilmiştir. Üstad yazdığım vakit irade ve ihtiyarım ile olmadığını hissettiğimden kendi fikrimle tanzim ve ıslah etmeye muvafık görmedim buyurmuştur. Bu risale ilk defa gizli olarak tabir edilmesinden dolayı Üstad ve talebelerin hapsine sebep olmuşsa da bilahare Denizli ve Ankara Ağır Ceza Mahkemeleri 2 senelik tetkikatlarından sonra beraetlerine ve risalenin iadesine ittifakla karar vermişlerdir. Evet. İmam Ali radıyallahu anh gayb aşina nazarıyla bu risaleyi görmüş, Kaside-i Celcelutiyesinde bu risalenin ehemmiyetine ve makbuliyetini işaret edip ve bil ayatil kübra eminli minel fecet fıkrasıyla onu şefaatçi yaparak dua etmiştir. Bu Âyetü'l-Kübra'nın tedkiki neticesinde Üstad ve talebelerinin beraetle hapisten kurtulmaları İmam Ali'nin radıyallahu anh bu duasının kabulünü ispat etmiştir. Bu asırdaki dalalet, imansızlık cereyanları Müslümanların imanlarında şiddetli bir tahribat yapmak teşebbüsüne karşı bu hakikati Kur'aniyenin bir sedd-i azam olarak makam münasebetiyle buraya derc edilmesi muvafık görüldü. Evet, bir saatlik tefekkür, bir yıllık nafile ibadetten hayırlı hadis-i şerifinin bir mazharı da Âyetü'l-Kübra Risalesidir.
Âyetü'l-Kübra. Kainattan Halık'ını soran, yaratıcısını soran bir seyyahın müşahedatıdır gezginin. Tevhid hakkında iki makamdan ibaret 7. şua olan Âyetü'l-Kübra Risalesi'nin ikinci makamının bir kısmıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Tusebbihu lehus semavatu seb'u vel ardu ve men fihinne ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum innehu kâne halimen gafura. Bu ayet-i muazzama gibi pek çok ayet-i Kur'aniye bu kainat Halık'ını, yaratıcısını bildirmek cihetinde her vakit ve herkesin en çok hayretle bakıp zevk ile mütalaa ettiği en parlak bir sayfayı tevhid olan semavatı en başta zikretmelerinden en başta ona başlamak muvafıktır. Evet, bu dünya memleketine ve misafirhanesine gelen her bir misafir gözünü açıp baktıkça görür ki <clears throat> gayet kerametkârına bir ziyafetgâh ve gayet sanatkârına bir teşhirgâh ve gayet haşmetkârına bir ordugâh ve talimgâh ve gayet hayretkârına ve şevkengizane bir seyrangâh ve temaşagâh ve gayet manidarane ve hikmetperverane bir mütalagâh olan bu güzel misafirhanenin sahibini ve bu kitab-ı kebirin, büyük kitabın müellifini ve bu muhteşem memleketin sultanını tanımak ve bilmek için şiddetle merak ederken en başta göklerin nur yaldızı ile yazan güzel yüzü görünür. "Bana bak, aradığını sana bildireceğim" der. O da bakar, görür ki. <clears throat> Evet, ayetin manasına bakalım. İsra suresinden: Yedi gök, gökle yer ve onların içindekileri onu tesbih eder. Hiçbir şey yoktur ki onu övüp onu tesbih etmesin. Fakat siz onların tesbihlerini anlamazsınız. Şüphesiz ki o halimdir, ceza vermekte acele etmez. Gafurdur, günahları çokça bağışlar. Bağışlayandır. Evet.
Bana bak, aradığını sana bildireceğim der. O da bakar görür ki bir kısmı arzımızdan, yeryüzünden 1000 defa büyük ve o büyüklerden bir kısmı top güllesinden 70 derece süratle hızlı. Yüz binler ecram-ı semaviyeyi, gökyüzündeki cirimleri, cisimleri direksiz düşürmeden durduran ve birbirine çarpmadan fevkalhat çabuk beraber gezdiren, yağsız söndürmeden mütemadiyen o hadsiz lambaları yandıran ve hiçbir gürültü ve ihtira çıkarmadan o nihayetsiz büyük kütleleri idare eden ve güneş ve kamerin vazifeleri gibi hiç isyan ettirmeden o pek büyük mahlukları vazifelerle çalıştıran ve iki kutbun dairesindeki hesap rakamlarına sıkışmayan bir nihayetsiz uzaklık içinde aynı zamanda aynı kuvvet ve aynı tarz ve aynı sikke-i fıtrat ve aynı surette beraber noksansız tasarruf eden ve pek büyük mütecaviz kütleleri taşıyanları tecavüz ettirmeden, haddi aştırmadan sınırı, kanuna itaat ettiren ve o nihayetsiz kalabalığın enkazları gibi göğün yüzünü kirletecek süprüntülere meydan vermeden pek parlak ve pek güzel temizlettiren ve bir muntazam ordu manevrası gibi manevra ile gezdiren ve arzı döndürmesiyle o haşmetli manevranın başka bir surette hakiki ve hayali tarzlarını her gece ve her sene sinema levhaları gibi seyirci mahlukatına gösteren bir tezahür-i rububiyet ve o rububiyet faaliyeti içinde görülen teshir, tedbir, tedbir, tanzim, tavzif, tavziften mürekkep bir hakikat bu azameti ve ihatatı ile o semavat halikinin yaratıcısının vücubu vücuduna ve vahdetine ve mevcudiyeti semavatın mevcudiyetinden daha zahir bulunduğuna bir müşahede şehadetler manasıyla birinci makamın birinci basamağında. La ilahe illallahul vacibil vücudillezî delle ala vücubi vücudihi fi vahdetihi semavatu bi cemi'i ma fiha bi şehadeti azameti ihadati hakikati tesahiri ve tedbiri ve tedeviri ve tenazimi ve tenazifi ve tevazifi vasiati mükemmelati bil müşahede denilmiştir. Sonra dünyaya gelen o yolcu adama ve misafire cevv-i sema denilen ve mahşer acayip olan feza gürültüyle konuşarak bağırıyor. Bana bak, merakla aradığını ve seni buraya göndereni benimle bulabilir ve bilebilir ve bulabilirsin der.
O misafir onun ekşi fakat merhametli yüzüne bakar, müthiş fakat müjdeli gürültüsünü dinler, görür ki, zemin ile asuman ortasında muallakta durdurulan bulut gayet hakimane ve rahimane bir tarzda zemin bahçesini sular ve zemin ahalisine ab-ı hayat getirir ve harareti, ısıyı yani yaşamak ateşinin şiddetini tadil eder. Ara verdirir, serinletir ve ihtiyaca göre her yerin imdadına yetişir. Ve bu vazifeler gibi çok vazifeleri görmekle beraber muntazam bir ordunun acele emirlere göre görünmesi ve gizlenmesi gibi birden cevvi dolduran o koca bulut dahi gizlenir. Bütün eczaları istirahata çekilir. Hiçbir eseri görünmez. Sonra yağmur başına arş emrini aldığında bir saat belki birkaç dakika zarfında toplanıp cevvi gökyüzünü doldurur. Bir kumandanın emrini bekler gibi durur. Sonra o yolcu cevdeki rüzgara bakar, görür ki havadaki <clears throat> hava o kadar çok vazifelerle gayet hakimane ve kerimane istihdam olunur ki, güya o camit havanın şuursuz zerrelerinden her bir zerresi, bu kainat sultanından gelen emirleri dinler, bilir ve hiçbirini geri bırakmayarak o kumandanın kuvvetiyle yapar ve intizamla yerine getirir bir vaziyet ile. Zeminin bütün nüfuslarına nefes vermek ve hayata lüzumlu bulunan hararet ve ziya ve elektrik gibi maddeleri ve serseri sesleri nakletmek, ulaştırmak ve nebatatın, bitkilerin telkihine açılmasına vasıta olmak gibi çok külli vazifelerde ve hizmetlerde bir desti gaybi tarafından gayet şuurkârane ve alimane ve alimane ve hayret perverane istihdam olunuyor. Evet. Sonra yağmura bakıyor, görür ki o latif ve berrak ve tatlı ve hiçten ve gaybi bir hazine rahmetten gönderilen katrelerde, damlalarda, yağmur damlalarında o kadar rahmani hediyeler ve vazifeler var ki güya rahmet tecessüm ederek, cisimlenerek katreler, damlalar suretinde hazine-i Rabbaniye'den akıyor manasında olduğundan yağmura rahmet namı verilmiştir. Sonra şimşeğe bakar ve ra'dı gök gürültüsünü dinler. Görür ki pek acip ve garip hizmetlerde çalıştırılıyorlar.
Sonra gözünü çeker, aklına bakar, kendi kendine der ki, atılmış pamuk gibi bu camit, cansız, şuursuz bulut elbette bizleri bilmez ve bize acıyıp imdadımıza kendi kendine koşmaz ve emirsiz meydana çıkmaz ve gizlenmez. Belki gayet kadir ve rahim bir kumandanın emriyle hareket eder ki bir iz bırakmadan gizlenir ve defaten meydana çıkar, iş başına geçer. Ve gayet faal ve müteali ve gayet cilveli ve haşmetli bir sultanın fermanıyla ve kuvvetiyle vakit be vakit cevv alemini doldurup boşaltır ve mütemadiyen devam eden hikmetle yazar ve paydos ile bozar tahtasına ve mahv ve ispat levhasına ve haşir ve kıyamet suretine çevirir. Ve gayet lütufkar ve ihsan perver ve gayet keremkar ve rububiyetperver bir hakim-i müdebbirin tedbiriyle rüzgara biner ve dağlar gibi yağmur hazinelerini bindirir, muhtaç olan yerlere yetişir. Güya onlara acıyıp ağlayarak gözyaşlarıyla onları çiçeklerle güldürür. Güneşin şiddet ateşini serinlendirir ve sünger gibi bahçelerine su serper ve <clears throat> zemin yüzünü yıkar, temizler. Hem o meraklı yolcu kendi aklına der, bu camit, cansız, hayasız, şuursuz, mütemadiyen çalkalanan, kararsız, fırtınalı dağdağlı, sebatsız, sedasız şu havanın perdesiyle ve zahiri suretle vücuda gelen yüz binler hakimane ve rahimane ve sanatkârane işler ve ihsanlar ve imdadlar bilbedahe ispat eder ki, bu çalışkan rüzgarın ve bu cevval hizmetkarın kendi başına hiçbir hareketi yok. Belki kesinlikle gayet kadir ve alim ve gayet hakim ve kerim bir amirin emriyle hareket eder, Allah'ın emriyle. Güya her bir zerresi her bir işi bilir ve o amirin her bir emrini anlar ve dinler bir nefer gibi hava içinde cereyan eden her bir emr Rabbani dinler, itaat eder ki bütün hayvanatın teneffüsüne ve yaşamasına ve nebatatın telkihine, açılmasına, nefes almasına ve büyümesine ve hayatına lüzumlu maddelerin yetiştirilmesine ve bulutların sevk ve idaresine ve ateşsiz sefinelerin, gemilerin seyr-i seyahatına ve bilhassa seslerin ve bilhassa telsiz telefon ve telgraf ve radyo ile konuşmaların isaline Ve bu hizmetler gibi umumi ve külli hizmetlerden başka azot ve müvellidil humuz oksijen gibi iki basit maddeden ibaret olan havanın zerreleri birbirine misliken zemin yüzünde yüz binler tarzda bulunan Rabbani sanatlarda kemal intizam ile bir deste hikmet tarafından çalıştırılıyor görüyorum. Demek ve tasrifir riyahi ve sahabi le musakhari ve ines semai ve arda. Ayetinin tasrihiyle, rüzgarın tasrifiyle hadsiz Rabbani hizmetlerde istimal ve bulutların teshiriyle hadsiz Rahman işlerde istihdam ve havayı o surette icat eden ancak vacib-ül vücut ve kadir-i külli şey ve alim-i külli şey ve bir Rabbi Zülcelal ve ikramdır ki ikramdır der, hükmeder. Sonra yağmura bakar görür ki yağmurun taneleri sayısında menfaatler ve katreleri damlalar adedince Rahman cilveler ve reşalar miktarında hikmetler içinde bulunuyor. Hem o şirin ve latif ve mübarek katreler damlalar o kadar muntazam ve güzel halk ediliyor, yaratılıyor ki hususan yaz mevsiminde gelen dolu o kadar mizan ve intizam ile gönderiliyor ve iniyor ki fırtınalar ile çarpınan ve büyük şeyleri çarpıştıran şiddetli rüzgarlar onların muvazene intizamlarını bozmuyor. Katreleri, damlaları birbirine çarpıp birleştirip zararlı kütleler yapmıyor. Ve bunlar gibi çok hakimane işlerde ve bilhassa zihayatta çalıştırılan basit ve camit ve şuursuz müvellidül ma ve müvellidül humuza hidrojen, oksijen gibi iki basit maddeden terekküp eden bu su yüz binlerle hikmetli ve şuurlu ve muhtelif hizmetlerde ve sanatlarda istihdam ediliyor. Demek bu tecessüm etmiş, cisimleşmiş aynı rahmet olan yağmur ancak bir Rahman Rahim'in gizli Rahman Rahim'in hazine-i gaybi rahmetinde yapılıyor ve nüzulüyle, indirilmesiyle ve huvellezî yunezzilul gayte min ba'di mâ ganâdu ve yenşuru rahmete ayetini maddeten tefsir ediyor. Sonra Ra'dı dinler ve berke şimşeğe bakar görür ki Ra'dı gök gürültüsünü dinler ve berke şimşeğe bakar görür ki bu iki hadiseyi acibe-i cevviye tamı tamına ve yesebbihur ra'du bihamdihi ve yekâdu sena bergihi yezhebu bil ebsar ayetlerini maddeten tefsir etmekle beraber yağmurun gelmesine haber verip muhtaçlara müjde ediyorlar. Evet, hiçten birden harika bir gürültüyle cevvi konuşturmak ve fevkalade bir nur ve nar ile zulmetli cevvi ışıkla doldurmak ve dağvari pamuk misal ve dolu ve kar ve su turumbası hükmünde olan bulutları ateşlendirmek gibi hikmetli ve garabetli vaziyetlerle baş aşağı gafil insanın başına tokmak gibi vuruyor. Başını kaldır. Kendini tanıttırmak isteyen faal ve kudretli bir zatın harika işlerine bak. Sen başıboş olmadığın gibi bu hadiselerde başıboş olamazlar. Her birisi çok hikmetli vazifeler peşinde koşturuluyorlar. Bir müdebbi hakim tarafından istihdam buluyorlar diye ihtar ediyorlar. İşte bu meraklı yolcu bu cevde, hava aleminde, atmosferde bulutu teshirden, rüzgarı tasriften, yağmuru tenzilden ve hadisatı cevviyeyi tedbirden terekküp eden bir hakikatin yüksek ve aşikar şehadetini işler. Âmentü billah der birinci makamın ikinci mertebesine La ilahe illallahul vacibül vücudillezî delle alâ vücudihi cevvu bi cemi'i ma fihi ve şehadeti azameti ihadeti hakikati tesihiri ve tasarrifi ve tenazili ve tedbiri vasiatil mükemmelati bil müşahede fıkrası bu yolcunun cevve dair meskur müşahedesini ifade eder. Evet. Allah'tan başka ilah yoktur. O vacibül vücut ki vüsat ve mükemmeliyeti bir müşahede görünen tesir ve tasrif ve tenzil ve tedbir hakikatlerinin azameti hatasının şehadetiyle. Cevv-i sema bütün içindekilerle beraber onun vücubu vücuduna delalet eder. İhtar birinci makamda geçen 33 mertebe tevhidi bir parça izah etmek isterdim fakat şimdiki vaziyetim ve halimin müsaadesizliği cihetiyle yalnız gayet muhtasar bürhanlarına ve mealinin tercümesini iktifaya mecbur oldum. Risale-i Nur'un 30 belki 100 risalelerinde bu 33 mertebe delilleriyle ayrı ayrı tarzlarda her bir risalede bir kısım mertebeler beyan edildiğinden tafsili onlara havale edilmiş. Evet. <clears throat> Küre arz bölümünü başka bir videoda okuruz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel hakim ve ahir davahum. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.